Başlayalım mı Yasemin Hanımcığım?
Valla ben söylediğiniz sözü not aldım. Böyle duvarıma asacağım. Ruhunu ruhuna yaklaştırıyorum. Çok hoşuma gitti. <laughs> Çok güzelmiş. Başlayalım. Şimdi bolluk bereket için şifa çalışması yapacağız arkadaşlar. Ee, bereketim artsın, gelirim çoğalsın, maaşım artsın diyenler ekran başına Şebnem Tacigut bu yayına özel bolluk bereket şifa çalışması yapacak birazdan bize. Buyurun.
Evet, şimdi ben de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Benim kendi YouTube kanalımda da bir sürü şifa çalışması var ve ücretsiz açık Yasemin Hanımcığım. Bu çalışmayı da senin YouTube kanalında olacağını biliyorum ben. Ee, ve güzel olacağını da inanıyorum. Ee, bolluk, bereket içinde olsun ve kat be kat ışık olalım, vesile olalım. Minnacık bir vesile olmak ne mutlu bize.
Evet, bu arada evet.
Birinin hayatına şöyle mini minnacık da olsak keşke dünyaları verebilsek ama onların izniyle ve yetkisiyle yapabiliyoruz.
Evet.
Ben kendi çalışmalarımda her izlediklerinde, her dinlediklerinde şifa kanallarını aktive ediyorum. Yani orada görüyorum, bakıyorum da ara ara çıktığım programlara da söz verdiklerime de gördüğümde, izlediğimde tekrar aktive ediyorum. Yayını izledik, izlerken şimdi, tam da şimdi e, bir kere niyet etsinler. Desinler ki şimdi Şebnem Tacigut kanalıyla tüm saf ve iyi niyetimle bolluk bereket kanallarımın açılmasına izin veriyorum, seçiyorum, alıyorum, kabul ediyorum deyip çalışma başlamadan önce bir bardak suyunu içsinler.
Öyle mi? Bir de e, bu çalışma bittikten sonra bildiğim kadarıyla videonun altına da aldım, kabul ettim e, yazarlarsa aktivasyon e, daha hızlı oluyor anladığım kadarıyla.
Evet. Devam edecek. Hem, hem devam edecek, hayat alanlarında devam ettireceğim aktivasyonu, hem de o yazıyı yazdıkları andan itibaren hızlanacak.
Evet.
Şey gibi düşün, elli watt, elli volttan beş yüz volta çıkacak yazıyla.
Hı hı.
Yani burada yazı frekansını kullanmış oluyorsunuz. Söz frekansını kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Bir de bakın aldım kalemi yazdım ya da aldım telefonu elime yazdım.
Hı
Eylem, yani bir şey yaptım, bir şey yaptım. Yani sistem, ilahi sistem e, ya da şöyle anlatayım.
hı.
Yüce Allah'a haber verenler Şebnem e, aldı eline telefonu, burada kabul etti, saf niyetle yazdı diyen melekler var mesela. Bu, bu şekilde anlatayım.
Hı
Yaptıktan sonra, çalışma yaptıktan sonra aldım, kabul ettim yazıyoruz. Ama en önemlisi neler hissettiklerini yazsınlar. Renkler mi gördüler, hiçbir şey mi görmediler? Ve mutlaka yedi gece aynı saatte yapsınlar. Yani mesela her gece şimdi bu saatte yapıyoruz, okey.
hı.
Ama mesela yarın başlayacaklarsa aynı saatte, gündüz de aynı saatte yapabilirler ya da gece aynı saatte. Ve yaparken mutlaka ve mutlaka E, bulundukları odada aynaları kapatsınlar. Aynalar boyut kapılarını aralar. Yani ve alanımızda negatif düşünceleri arttırabiliriz o anda. Mesela bugün hayatımız nasıl geçti ya da bugün nasıl üzüntülerimiz oldu, değil mi? Belki farkında değiliz.
Hı hı.
Yani alanımızda bu üzüntülerle, hastalıklarla, sıkıntılar, ağrı yırtıkları oluyor. Böyle minik minik yırtıklar oluyor. Hani diyoruz ya dualarımız kabul olmuyor. İşte bu ağrı yırtıkları da olunca ben enerjiyim, sen enerjisin, aslında her şey enerji. Eşyanın, eşyanın hakikatini biliyorsunuz. O da enerji. Yani biz bu dünyadan giderken bu beden kıyafetlerini bırakıp gideceğiz. Yani enerji olarak gitmeyecek miyiz? Ruhumuz enerji değil mi? O sebepten dolayı bugün biz burada belki e, yüz yüze tanıştık. Belki birkaç gün sonra sarılarak yüz yüze tanışacağız Yasemin'le. Ama çok çok önce enerjisel boyutta zaten Yasemin'le tanışmıştık. Bugün burada yüz yüze tanıştık. Yani her şey enerjisel olarak önceden oldu zaten.
Hı hı.
Bu sebepten dolayı ne olur? Odanızdaki e, camları kapalı tutun. Yani alanda dışarıdan enerji olmasın. Aynalara örtüler koyun, çarşaflar örtün, ayna etki yaratmasın. Ve tekrar söylüyorum, bir bardak suyunuzu için ve en az yedi gün aynı saatte yapın. Ya işte ben yapamadım. En az üç gün yapın, yine farkı görürsünüz. Yapabilen, yapabilen kişi yirmi bir gün bu çalışmayı yapsın. Şimdi yirmi bir gün boyunca ne oluyor?
Hı hı.
Bilinçaltı diyor ki ana yeni bilgi alayım ben o zaman onu. Ama üç gün yaptığında bilinçaltı ne anlayacak? Anlamayacak değil mi? yirmi bir gün boyunca eski alışkanlığı bırakabilme süresine gelmiş olur. Ve yirmi ikinci günde tamam ben patronumun yeni kararını uygulayayım <laughs> diyerek bolluk bereket için alıyor ve enerjisel frekansta seni de güçlendirmiş oluyor. Ee, bun, bunları ne olur küpe yapalım, ona göre çalışmayı yapalım. Tamam, başlayayım ben artık.
Başlayalım.
<coughs> Kısa bir çalışma olacak. Şimdi uzun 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 çalışmak istemiyorum. E, çünkü bu teknikleri bildiğim için kısa, hızlı, e, net çalışmak istedim. E, gözlerimizi kapatacağız. Gözlerimizi kapatacağız.
Yeni gelenler için tekrar söylüyorum. Şu an Şebnem Hanım bolluk, bereket, şifa çalışması yaptırıyor bize.
Evet. Peki beklentimiz ne olsun? Beklentimiz ruhumuzda zenginlik, hayat alanımızda belki seni seviyorum cümlesini duymuyorsunuzdur, duymaya başlayabilirsiniz. Beklediğiniz iş haberi gelmiyordur, onlar gelebilir. Fırsatlar çıkabilir, hastalığınızla ilgili iyileşme olabilir ve gerçekten de para gelebilir. Yani aslında bolluk bereket deyince ruhsal bolluk bereket, zenginlik, ama sistemsel olarak biz ruhsal varlıklarız ya, maddesel olarak da para gelince maalesef anlıyoruz o zenginliğimizi.
Hı hı.
E, sistemde, ilahi sistemde ben buna bir para göndereyim de bir anlasın ne kadar zengin olduğunu deyiverebilir yani.
Evet. Evet, doğru.
<coughs> Şimdi ışıklar var ya, bu ışıklar bir terletiyor, bir öksürtüyor. <laughs> Kusura bakmayın öksürüklerim için.
Yok estağfurullah, estağfurullah.
Evet, gözler kapalı. Evet, derin nefesler alacağız. Derin derin nefesler. Her nefes alışımızda daha rahat, daha sakin ve daha huzurluyuz. Al bir, iki, üç, ver bir, iki, üç. Al bir, iki, üç, ver bir, iki, üç. Al bir, iki, üç, dört, ver bir, iki, üç, dört. Ayaklarımızdan yukarı doğru çıkan şifa enerjisinin artık farkındayız. Vücudumuz daha ağır, ruhumuzun daha hafif olduğunu hissedebiliyoruz. Bir derin nefes daha. Şimdi ayak baldırlarımızdan yukarı doğru çıkıyor. Tüm iç organlarımızda ve kalbimize ulaştı bile. Sırtımıza, tüm omuriliğimizde şifa enerjisi geziyor. El parmaklarımızda, ellerimizde, boynumuzda tamamen geziyor. Saç diplerimizde, gözlerimizde, kirpiklerimizde, dişlerimizde ve damaklarımızda, kulaklarımızda ve burnumuzda. Yani tüm vücudumuzda şifa enerjisi geziyor. Al bir nefes daha. Şimdi tüm yorgunluğunun, hatta sıkıntılarının, sorunlarının, dertlerinin çok geride olduğunu hissetmeye izin ver. İzin ver. İzin veriyorum demen yeterli. Şimdi yapacağımız çalışmada ruhunun nasıl da zengin olduğunu, tüm tekamül kaynaklarının sana bahşedildiğini anlama haline geçeceksin. Ve anladığın anda kendi varlık frekansın bu anlama haliyle artacak. Lütfen izin ver. Tam üçüncü gözünün orada içeride bir göz varmışçasına oraya odaklanmanı istiyorum. Tam üçüncü gözünün orada ve bir göz varmışçasına odaklan. Ve şimdi odağını oraya çevirdiğinde spiral şeklinde aşağı doğru inen yuvarlak korteksleri göreceksin. Ve bunlar rengarenk olabilir ya da saydam, gri şeklinde ya da yıldızlar şeklinde sana görünebilir ya da hiçbir şey görmeyebilirsin. Tüm çalışma boyunca benim enerjimi, benim rehberliğimi hafif bir rüzgar şeklinde Ya da çivit mavisi şeklinde görebilirsin. Bunu da seçiyorum demen yeterli. Şimdi tam da üçüncü gözünün oradaki enerji kortekslerine dikkatini verdiğin anda daha da netleştiklerini hissedebiliyorsun. Seni çok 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 geçmişe, çok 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 geçmişe götürüyorum. Lütfen izin ver. Tüm saf ve iyi niyetimle Rahman ve Rahim olan Allah'ımın adıyla senle birlikte bu yolculuğa bolluk, bereket ve zenginlik şifalandırmasını yapmak için Allah rızası için çıkıyoruz. El ele beraberce. Şimdi daha derine ve daha derine yolculuk yapıyoruz. Kısaca hayatın gözünün önünden geçiyor. Kendini kıt hissettiğin, kıtlık içinde olduğun, anlamadığın, yetersiz hissettiğin, değersiz hissettiğin anlar gözünün önünden yavaşça geçiyor. Hatta istediğin parayı alamadığın, istediğin sevgiye kavuşamadığın, duyamadığın, anlaşılmadığın tüm anlar tek tek gözünün önünden, tam o üçüncü gözünün oradaki enerji kortekslerinin orada sanki bir sinema filmi izler gibi şu anda geçiyor. Haydi bir on yıl daha geriye gidelim. Evlilik yılın olabilir, okul yılların olabilir. İzin ver, izin ver. Evet. Biraz daha geriye, daha küçük o, okul yılların olsun, ortaokulun, ilkokul yılların olsun. İzin ver, izin ver. Daha geriye, daha geriye izin ver. Evet, çok küçüksün. Hatta şu anda anne karnındasın ve anneni duyabiliyorsun. Ne kadar enteresan. Annenin karnındasın ve annenin yalnızlığını, annenin umutsuzluğunu, annenin senden beklentisini, babanın gücünü hissedebiliyorsun ya da güçsüzlüğünü. Sanki gözlerin varmış gibi. Ne kadar da canlı değil mi? Çünkü sen enerjisin. Var olduğun andan itibaren hep yaşıyorsun. Sonsuz bir varlıksın. Asla kaybolmayacak, asla yok olmayacaksın. Hep yaşadın ve yaşayacaksın. Şimdi daha derine, tüm atalarına gidelim. Atalarının atalarına, atalarının atalarının atalarına kadar haydi gidelim.
Tüm anne atalarına gidelim. Tüm baba atalarına gidelim. Anne atalarının anne atalarına gidelim. Anne atalarının baba atalarına gidelim. Baba atalarının baba atalarına gidelim. Baba atalarının anne atalarından aldıklarına gidelim. Nerede bu kıtlık bilinci? Nerede bu yokluk bilinci? Nerede bu değersizlik? Nerede bu hak etmeme? Nerede bu bereketsizlik? Haydi gidelim. Daha derine, daha derine ve daha derine gidelim. Ve şimdi senle bunu bilinçaltın biliyor. D N A'nda bu bilgi mevcut. Her şeyin eşit olduğu, her ruhla eşit olduğun o ilk varoluş yerine gitmeyi niyet edelim. Hepimiz aynıyız, hepimiz ayrıyız. Hepimiz biricik, hepimiz tekiz. Ve hepimizin eşit olduğu o muhteşem yerdeyiz. Hepimiz Allah'ımın, Yüce Allah'ımın biriciyiz. Ne bir eksik, ne bir fazla. Hepimiz eşitiz. Hani o şu anda hayatında büyük gördüklerin, hani o şu anda hayatında statü olarak değerlendirdiklerin ya da küçük gördüklerin, korktukların, yargıladıkların, bak her şeyle, bak herkesle bir ve eşitsin. Hepimiz eşitiz. Ve şimdi biraz daha, biraz daha, belki de vardır değil mi bu bilgi, biraz daha derine gidelim. Yüce Allah'ın sistemi yarattığı o ilk yere. Bak orada muhteşem güzellikte bir ağaç var. Evrensel ağaç. Evrenin tüm güzelliklerini taşıyan bolluk, bereket, zenginlik ağacı. Ne kadar da büyük, ne kadar da kocaman ve ne kadar da çok şey var. Ne kadar çok dalları var ve hepsi orada duruyor. Aşk var, para var, eş var, bolluk var, bereket var, zenginlik var, güç var, güzellik var, bilgi var, yaratıcılık var. Bu, o bak en çok yazmayı istediğin kitap var ya, o bile orada var. Hani o en çok istediğin ev, yapamadığın, adım atamadığın o arsa, o yazlık, o araba. Her şey. Maddesel de var, ruhsal da var. Her şey orada. Şimdi seninle birlikte Haydi seçelim. Çek, al. Ne istiyorsan şimdi Şebnem Tacigut rehberliğiyle çek, al ve yerleştir. Alanına, vücudunun herhangi bir yerine görsel hafızayla yerleştir. Kalbine çek, al, beynine yerleştir. Omuriliğine, karnına yerleştir, sırtına yerleştir. Haydi mutluluk alalım. Haydi yaşam coşkusu, keyif alalım, haz alalım. Bolluk alalım, bereket alalım. Zenginlik alalım, varlık alalım. Haydi yerleştir. Bekliyorum seni. Ne kadar da çok değil mi? Hani sana yetmezdi? Hani başkaları sen alırsan alamazdı? Herkese yeterince oldukça çok var. Allah herkese oldukça çok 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 vermiş. Deriz ya, Allah her kulunu kendi kısmetiyle yaratır. Sende de bak bir sürü var. Haydi biraz daha al. Geçmiş için al, şimdi için al, gelecek için al, ülken için al, dünyan için al, sevdiklerin için al, kainat için al. Ne istiyorsan al. Mesela konuşamayan çocuklar var. Konuşabilmek al. Duymayan kişiler var. Duyabilmek al. Anlamayan, algılayamayanlar var. Anlamak al, algılamak al. Dağıt etrafını. Hem kendine al, hem etrafa dağıt. Bu evrensel ağaç herkes için var. Hani nasip eder mi dedin ya, şimdi buradaysan, bu çalışmayı yapıyorsan işte nasip de bu demek değil mi? Sen bunu seçtin demek. Bekliyorum. Biraz daha al. Biraz daha al. Al, al. Ve şimdi burada bu enerjiyi hayat alanında senin bana verdiğin izin ve yetkiyle çoğaltıyorum. Sağına, soluna, önüne, arkana, aşağına, yukarına aktarıyorum. Geçmişine, geleceğine ve şimdine yüklüyorum. Ve bunları hayat alanında var edebilmen için, seçebilmen için sana sevgi ve güç dengesi yüklüyorum.
Tüm bunları şimdi şu anda nerede bulunuyorsan, nerede uzanıyorsan ya da nerede oturuyorsan, nerede bu çalışmayı yapıyorsan alanına dağıtıyorum. Ve buna bağlantılı bugüne kadar bolluk, bereket ve zenginlik içinde ruhsal bolluk, maddesel bolluk, ruhsal zenginlik, maddesel zenginlik, ruhsal bereket, maddesel bereket neden olmadıysa, neden bunları seçmediysen ve hayatına almadıysan buna bağlantılı tüm sebepleri bana verdiğin yetkiyle ve izinle temizliyorum. Ve her neye ihtiyacın varsa bolluk için, bereket için, zenginlik için yüklüyorum. Ve şimdi yirmi bir dakika, en az, en az yirmi bir dakika, yapabiliyorsan bir saat, gözler kapalı bir şekilde uzanıp bolluk, bereket ve zenginlik tekamül kaynağının hayat alanına şifalandırması, değiştirmesi, dönüştürmesi ve bolluk, bereket, zenginliği aktarabilmesi için izin ver ve keyfini çıkar. Şifa olsun. Amin.
Amin. Ah ne kadar güzeldi. Gerçekten uçtum gittim. Ee, herkese şifa olsun. Herkese bereket şifası aksın gitsin buradan inşallah.
Sağ ol.
Ağzınıza gönlünüze sağlık gerçekten. Bugün böyle huşu içinde uyuyacağız hepimiz ve ben de birazdan yirmi bir dakikalık, en az yirmi bir dakikalık bu çalışmayı yapmak üzere hemen yatağa gidiyorum. Şebnem Hanımcığım, iyi ki, iyi ki, iyi ki varsınız. Çok zor sınavlardan, çok zor yollardan geçerek e, yani hani yürümüşsünüz ama kalbinizin güzelliğin çiçekler açtırmış. Şimdi o çiçeklerden biz de sebeplendik. Gerçekten e, hayatıma böyle e, renk kattınız, şifa kattınız. Bakış açımı daha da genişlettiniz. İyi ki varsınız. İlk yayınımızı da onurlandırdınız.
Çok teşekkür ederim.
Ben uğurlu geleceğinize de inanıyorum. İnşallah yineleyelim. Buradan herkese bu şifa aksın gitsin. İhtiyacı olan herkese ulaşsın inşallah. Çok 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 teşekkür ediyorum.
Ben
Son olarak eklemek istedikleriniz var mı?
Evet.
Sormak isterim.
Evet. Ee, şunu söylemek istiyorum. Ben çok teşekkür ederim. Seni tanıdığıma, hayatıma geldiğine çok mutluyum. Bu gece sevgili Yasemin'in o güzel kalbinden, o güzel Yüreğinden e, ruhum ruhunu onaylayarak, ruhunun ruhumu onayladığını bilerek ve sizlerin de ruhumu onayladığınızı, benim de ruhumu sizlerin onayladığını bilerek bu güzel kadının, bu güzel ruhun, bu güzel ruh kardeşimin kalbinden sizlere selam selam dedik.
Ben de
Ben hoşça kalın demeyeceğim. Hoş geldiniz. İyi ki de kendinize geldiniz.
Aynen.
İyi ki de kendinize evet dediniz. Hiç geciktim diye üzülmeyin. Doğru zaman şimdidir. Şimdi tam zamanıdır. Haydi kendinize bir sımsıkı sarılın. Allah'ım verdiğim sözü hatırladım.
<laughs>
Sana geldim. Seni buldum. Sözüm yeminimdir. Kalbim senledir. Hep her nefesim senle akacaktır. İyi ki beni bırakmadın. İyi ki benden vazgeçmedin. İyi ki ben de kendimi seçtim deyin. Sarılın kendinize. Sizi çok seviyorum.
Çok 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 teşekkür ediyorum. Bu güzel şifadan faydalanmayı sürdürmek isteyenler, aktivasyonu sürdürmek isteyenler Şebnem Hanım'ın da dediği gibi videonun altına aldım, kabul ettim yazabilirler. Hepinizi seviyoruz, öpüyoruz. Şebnem Hanımcığım iyi ki iyi ki varsınız gerçekten. İnşallah yine diyelim. Tekrar hoş geldiniz hayatımıza, hayatıma hoş geldiniz.
Tabii.
Hepinizi seviyoruz, öpüyoruz ve ne diyoruz?
Buldum.
İnşallah hepimiz en güzele emanet olalım. En güzele emanet olun.
Abi.
İyi geceler herkese.
Kendini bilen Allah'ı bilir, unutmayın. <laughs>